Ben tüm benliğimle gelmişken sana, sen bana hiç gelmedin. Giderken arkana döktüğün cam kırıklarına basa basa geldim peşinden. Hiç şikayet etmeden. Ama sen o zorlu yoldan çıktıktan sonra duvarlar ördün kendine. Sana ulaşabileceğim tüm yolları kapattın. Hem de kendi ellerinle. Belki de bu yüzden hiç affetmeyeceğim seni. Sevmiştim seni ya. Bir karşılık beklemeden. Sevmesen de sevmiştim. Zor zamanında yanındaydım. Zordu sevilmeyip sevmek ama olsun. Seni sevmek her şeyi sevmekle eşdeğer. Hani bir süre sonra bakıştıktan yüzünde çıkan o tebessüm var ya. İşte bu en güzeliydi be. Sevilmeden sevsem de en güzeli buydu. Buz gibi bir yerdeyim. Nefesim, nefesimi alırken keskinliği hissedebiliyorum. Bak, ellerin ellerimde olmadan her yer soğuk şimdi. İlkbaharın masum esintisi, yazın sıcaklığı. Hissedemiyorum artık. Kelimelerin boğazımda düğümlenirken buz gibi esintinin hala sıcaklığına umudum var. Beraber yürüdüğümüz sokakların senin sıcaklığına ihtiyacı var. İçtiğimiz kahvenin soğumasını beklerken bana, bana gülümseyişin var. İhtiyacımız. Ah bir bilsen kalbimin o kadar yorgun olduğunu. Bir bilsen içimde bir yerlerde hala o güzel gülüşünün resmi olduğunu. Bir bilsen nefes alırken nasıl yutkunamadığımı. Bir bilsen özlerken nasıl içim içimi yediğini. Nasıl her dakika içimdeki hissin çığ gibi büyüdüğünü. Canım bu kadar yanarken dışarıya nasıl gülmek istediğimi. Nasıl gülmek zorunda kaldığımı. Bilsen ellerin ellerimin arasında nasıl hayal ettiğimi. Sana içimden geldiği gibi nasıl sarılamadığımı. Kokunu bile bilmeden nasıl bu kadar güzel sevebildiğimi. Bir bilsen sen bile şaşırırsın. İnan ben bile şaşırıyorum. Böyle güzel sevmenin bu kadar